Cemal Kamacı Avrupa şampiyonu olan ilk Türk boksör oldu. Ama hayat onu hiç beklemediği bir anda nakavt edecekti. O güne kadar ringlerde fırtına gibi esen, rakiplerini yerle bir eden Cemal Kamacı bir gece 3 yaşındaki kızının aniden ateşlenmesiyle uyandı. Çocuğunu doktora götürdüğünde neler olacağından habersizdi.
Bir baktı, hiç unutmuyorum, şu göbeğini açtı, lekeler var. 1, 2, 3, 4 tane siyah lekeler. Ne kadar lekeler? En az avuç içi kadar lekeler var. Doktorun hemen yüzünün rengi değişti böyle sanki. Dedi Cemal Bey dedi, menenjit dedi. Her şey yapıldı ama enteresandır. Çocuk 3 saat içerisinde anneciğim diye diye masanın üzerinde tabiri caizse rengi değişti. Ve gözlerini kapadı. Ve biz nakavt olduk. İşte Cemal Kamacı.